Selam arkadaşlar, Doktor Çocuk kanalından hepinize iyi günler dilerim. Bugünkü videomuzda bizim tıp fakültesi sınavlarının nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar bizim tıp fakültesi sınavları 2 gün şeklinde olmakta. Bir gün teorik, bir gün de uygulamalı şekilde. Normalde perşembe, cuma günleri olur sınavlarımız. Perşembe günü uygulama sınavımız, cuma günü de teorik sınavımız olur arkadaşlar. Bu hafta şey olduğu için, 19 Mayıs'a denk geldiği için biz bu sınavımızı çarşamba günü yapıyoruz, uygulama sınavımızı. Arkadaşlar şu an sınavdan çıktık. Sınavdan sonrasını gösteriyorum. Çünkü sınav esnasında hiçbir şekilde telefon veya metalik şeyler içeri koyamıyoruz. Hocalarımız bizi metal dedektörlerle arıyorlar. Birazdan işte size sınavımızın ortamını göstereceğiz arkadaşlar. Gelin hep birlikte bakalım. Sınavlarımız şöyle olmakta. İki kişi aynı anda sınava giriyor. Biri sağ tarafta, biri sol tarafta. Ve buralarda da işaretli yerler bulunuyor. Atıyorum burada şu kası işaretlemişler. Şu kasın ismini elinizde bulunan kağıda yazıyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle her sıra sıra ilerliyorsunuz. Bu kasın ismini yazdıktan sonra buraya geliyorsunuz. Örneğin bu kasın ismini yazıyorsunuz sonradan. Bu kası işaretlemişlerse. Ve böylelikle 10 tane soru vardı bugün. 10 tane soruyu tamamladıktan sonra da kağıdımızı bırakıp dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar tabii bunları yaparken de her sırada beklemenin belirli bir süresi var. Bugün 10 sorumuz vardı ve 5 sıra vardı. Her sırada 1 dakika bekliyorduk. Ve 1 dakikada da 2 soruyu cevaplayıp bir sonraki sıraya geçiyorduk arkadaşlar. Kameraman arkadaşımız buradaki maketleri de size göstersin. Şöyle arkadaşlar. Örneğin atıyorum şu sinirleri, şu arterleri hepsini işaretliyorlar ve bize soruyorlar arkadaşlar. Şurayı gösterebilirsin. Şöyle. Şu maketlerimiz de kafamız ve vücudumuzun kaburgaların açılmış hali var arkadaşlar. Burada musculus psoas major ve psoas minor kaslarımız var. Burada da şöyle ayak kasları var arkadaşlar. Böyle göstereyim arkadaşlarımıza. Aa, düştü bu. Şöyle işte. Evet arkadaşlar, bizim uygulama sınavımız böyleydi. Şimdi de teorik sınavımızın nasıl olduğuna bakalım. Bugün de Cuma günüyle birlikte karşınızdayız. Arkadaşlar sınavımıza girdik ve çıktık. Çok şükür sınavım iyi geçti diyebilirim. Umarım geçer not alırım. Arkadaşlar size biraz tıp fakültesindeki sınav sisteminden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar tıp fakültesinin sınav sistemi şöyle olmakta. Genelde 6 haftada bir sınav olmakta arkadaşlar. O 6 hafta içinde gördüğünüz tüm dersleri size bir kitapçık halinde veriyorlar. Sınavlar bu şekilde olmakta. Bildiğiniz gibi TYT, AYT kitapçıkları oluyor ya, onun içinde tüm dersler oluyor. Bizim de aynı şekildeki kitapçıklar oluyor. Biz de sınava öyle giriyoruz arkadaşlar ve bunlar 6 haftada bir tekrar ediyor. Ve bunun sonucunda da her dönemde 3 tane olmak üzere 3 tane ilk dönem, 3 tane de ikinci dönem, 6 ve bir tane de final sınavımız olmakta. Final sınavında ise tüm dönem işlenen, yani dönem ve ikinci dönem gördüğümüz Tüm derslerin karışımı olarak bize sorular sorulmakta. Tıp fakültesinde dersten kalma diye bir durum var mı? Arkadaşlar tıp fakültesinde dersten kalma diye bir durum yok. Tıp fakültesinde ya sınıfı geçiyorsunuz ya da sınıfta kalıyorsunuz. Tıp fakültesinde ama dersten kalmanın yerini şöyle bir şey alıyor. Baraj diye bir sistem arkadaşlar. Atıyorum örneğin 100 soruluk bir sınavda anatomi dersinden 20 soru var. Siz onun 10 tanesini yapmak zorundasınız. Eğer siz o anatomi dersinden 7 tane soru yaptıysanız 10 tane yapmanız gerekiyordu. 3 tane eksik yaptığınız için sizden de 3 puan kırılır ve 7'den 3 çıkarınca kaç kalır? 4 puanınız kalır. Yani onun için baraj sistemi bize şunu söylüyor. Diyor ki sen eğer tıp fakültesi öğrencisiysen tüm derslere gereken önemi ve değeri vereceksin. Sınavlara şöyle giriyoruz. Teorik sınavlar istediğimiz gibi sivil kıyafetlerle giriyoruz. Bildiğiniz gibi. Ama uygulamalı sınavlara kesinlikle önlükle girmek zorundayız. Çünkü uygulama sınavları biz laboratuvarlarda gerçekleştiriyoruz. Zaten laboratuvarların bir kuralıdır. Laboratuvara önlüksüz girilmez. Buradan da uyarımızı yapalım. Fakültede laboratuvara girmeden önce arkadaşlar bizi metal dedektörlerle arıyorlar. Laboratuvara girmeden önce sınava. Yani ne kadar gerekli bilmem ama orası tartışılır. Böyle bir şey de var bizim üniversitede. Tıp fakültesinde geçme notu 60 arkadaşlar. Fakülteden fakülteye göre değişebilir. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde sizin ortalamanız 60 oldu mu sınıfı geçiyorsunuz. Peki kadavra üzerinde ders görüyor muyuz diye merak edenleriniz olmuştur. Evet arkadaşlar, anatomi dersinde kadavra üzerinde dersler görüyoruz. Bugünle birlikte toplamda 100 sorudan oluşuyordu bizim sınavımız. Her soru başına da bir dakika verildi arkadaşlar. Bir dakika az mı çok mu diye tartışabilirsiniz kendi aranızda ama bir dakika kesinlikle fazla. Çünkü 6 tane sınava girdim ve hepsinde de tecrübe ettim. Bu sınavlarımız TYT ve AYT'deki gibi zor sorular değil arkadaşlar. Biliyorsanız yapıyorsunuz, bilmiyorsanız böyle soruya bakarsınız. Soru da size bakar. Hiçbir şey yapamazsınız. Öyle söyleyebilirim. Onun için zaman sıkıntısı asla yaşamıyorsunuz. Sınava giren arkadaşlarımızın sınav öncesi ve sonrası duygularını alalım bakalım. Onların sınavları nasıl? Arkadaşlar ben de hastanede sınava gireceğim. Sınıflarımızın yetersizliğinden dolayı. Şu an heyecanlıyım. Bakalım sınav sonrası nasıl olacak?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınav anına kadar bile çıkmışlara bakmaya devam ediyoruz. Bakalım hayırlısı.
Çalıştın mı?
Çalıştık ama çıkmışlardan da bayağı bir medet umuyoruz.
Merhaba seyircim. Bu çok değişik duygular içindeyim şu an. Sınavdan sıfır alabilmek için 20 soru yapmak insanı biraz koyuyor. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ama hakkımızda hayırlısı olsun diyorum. Çalıştık, elimizden geleni yaptık. Belki yapmamış olabiliriz.
Sınav çok zor değildi. Bayağı zorlamamışlar yani. Sadece bir arterler falan biraz zorlamıştı. Sinir falan arter olsun. Geri kalan normaldi yani. Yapılabilir şekilde.
Peki 10 sorudan kaç tane yaptın?
10 sorudan hepsini yaptım. Bir iki tane salladım ama yani 7-8 gelir herhalde.
Nasıl geçti sınavınız?
Sınavım arkadaşlarımla konuşmama göre ortalama bir sınavdı. 5 puan alabileceğimi düşünüyorum. 5 puanla beni kurtarır baraj yemezsem.
Benim de aynı şekilde baraj gelse yeterli. Önceki zilli sınava göre bence daha kolay ve güzel bir sınavdı. Vakit sıkıntısı çekmedik. Rahattı.
Bu kadar.
Ben de barajı geçeceğimi düşünüyorum ve gayet kolay bir sınavdı diğerlerine göre. Büyük ihtimal kimse kalmasın diye yaptılar. Teşekkür ediyorum hocalarıma.
Arkadaşlarıma katılıyorum. Diğer sınava göre kolaydı. Çalıştığımız yerlerden çıktı. O yüzden mutluyum yani.